Programladığımız zaman hava durumu böyle göstermiyordu. Bu olağan dışı bir durum. Şu an meteorolojiden aldığımız bilgiye göre on on beş dakika içerisinde yağmur dinecek. Programımıza başlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Niye yuhaladığını bilmiyorum da beni niye yuhalıyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar yağmuru biz yağdırmıyoruz ama şimdi bir karar vereceğiz. Bu kararı hep beraber, bu arada ben Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Nuri Çavuşoğlu. Bu kararı bu kararı hep beraber vereceğiz. Yağmur kesilecek gibi görünmüyor ama biz alıştık. Biraz daha bekleriz diyorsanız ben de sizinle beraber bekleyeceğim. Çünkü ya da şu yolu deneyeceğiz. Bugün Kızıl Ordu grubunu gönderirsek, hani bu Denizli'de yaşayan birileri değil, haftaya gel bu konseri bir daha yaparız deme şansımız yok. Artık bir sene mi iki sene mi olur bilmiyorum. Ama sonuçta ücretleri iade edecek arkadaşlar, şirketteki arkadaşlar. Şimdi hep beraber karar verelim. Konseri iptal edelim diyen arkadaşlar alkışlasınlar. Biz, biz biraz daha bekleriz bir on beş dakikada diyenler alkışlasın. O zaman şöyle yapacağız. Hep beraber bir on beş dakikada bekleyeceğiz.